Ermeni bakan Türk İHA'ları hakkında itirafta bulundu. Son teknoloji Rus sistemleri aldık ama faydası olmadı dedi. Türk İHA'ları sadece sizin değil, Batı'nın da gözünü korkutuyor. Hazır mısınız? Azerbaycan'ın kullandığı Türk İHA'larının Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında büyük rol oynadığından uzun süredir bahsediyorduk. Sonunda her şey açığa çıktı. Ermenistan teslim oldu ve itiraflar gelmeye başladı. Havada kuş gibi süzülen, sessizce düşman hatlarına giren ve daha askerler neyin olup bittiğini anlamadan tepelerine füze indiren Türk İHA'ları bu savaşın seyrini büyük ölçüde etkilemiştir. Olanları dünyaya olduğu gibi aktaran taraf Azerbaycan ve Türk medya kuruluşları olurken Ermeni tarafı yalanlarıyla kendi halkını ve dünya kamuoyunu uyutmaya çalışmışlardır. Anlaşma imzalanmasından sonra da Ermenistan sokaklarında karışma da bu yüzdendir. Zira bu yalanların başı olan Paşinyan ise istifa etmek yerine kendi halkını daha da kızdırmaktadır. Diğer yandan bu savaşta büyük ölçüde seyri değiştiren Türk İHA'ları ise şimdi de Ermenilerin dillerinden düşmemektedir. Bu zamana kadar yalan söyleyip propaganda yapanlar şimdi de itiraf etmek zorunda kalmışlardır. Bakalım bu yalancılar Türk sistemleri hakkında neleri itiraf etmişler? Hep birlikte görelim. Azerbaycan ordusu bu sabah 27 yıl sonra işgalden kurtarılan Ağdam'a resmen giriş yaptı. Dağlık Karabağ'da bozguna uğrayan Ermenistan artçı şoklarla sarsılırken Paşinyan'ın istifasını isteyenler Erivan'ın ana caddelerine çıkınca dehşet anları yaşadı. Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Servisi eski başkanının Türk İHA'ları hakkında söyledikleri gündeme bomba gibi düştü. Ermenistan Savunma Bakanı geçtiğimiz sabah istifasını sundu. Dağlık Karabağ'da savaşta yalnızca 44 gün dayanabilen ve Şuşa'nın düşmesiyle tarihi hezimet anlaşmasını imzalayan Ermenistan'da fırtınalar kopuyor. Rus barış güçlerinin 23 noktaya yerleştirdiği Dağlık Karabağ'ın diğer kesimlerinde Ağdere'yi yarın boşaltması gereken Ermeni işgalciler taşınıyor. Yeryüzünde hiçbir ülkenin, hatta Ermenistan'ın bile tanımadığı Dağlık Karabağ yönetimi, Ağdere'deki 7 köyün Azerbaycan'a teslim edildiğini açıkladı. Açıklamaya göre Ağdere'nin diğer ilçelerinde yaşayan 3200 ailenin yarına kadar tahliye edileceği belirtiliyor. Ermenistan yerel medyası Ağdere'ye bağlı köylere taşınmaları için bir gün süre verildiğini aktarılıyor. Yerel medyaya konuşan işgalci Ermeniler taşınmak için kendilerine hiçbir yardım yapılmadığını ve herkesin kendi başının çaresine bakmak zorunda kaldığını söylüyor. Azerbaycan'a geri verilecek köyleri terk edenlerin bir kısmı Ermenistan'a, bir kısmı da Dağlık Karabağ'ın diğer köylerine göç ediyor. İşgalciler yanlarında tavukları ve domuzlarının yanı sıra bazı müze parçalarını da götürüyor.
Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, Ermenistan ordusunun Ağdam, Kelbecer ve Laçin bölgelerinden çekilmesinin devam ettiğini dile getirip, Kelbecer bölgesinden nüfus toplu halde Ermenistan'a geliyor dedi. Amerikan Associated Press haber ajansı, yalnızca sivillerin değil, bölgedeki Ermenistan ordusunun da işgal altında tuttukları topraklardan çekildiğini gösteren fotoğraflar servis etti. Rus medyası ise savaşın kaderini değiştiren Şuşa'ya kurulan kontrol noktasının havadan görüntülerini servis etti. Rusya Devlet Kanalı Rusya Today'in muhabiri Şuşa'ya asılan Türk bayraklarının Hankendi'ye giden Ermenileri rahatsız edeceğini savundu. Savaş sırasında Hankendi'den Ermenistan'a kaçanlar otobüslerle Laçin koridorunu kullanarak geri dönüyor. Rus barış güçlerinin eşlik ettiği konvoylarla şimdiye kadar 2600 kişi taşındı. Cephe hattında bozguna uğrayan Ermenistan, savaşta ölen askerlerinin sayısının 2425'e yükseldiğini açıkladı. Bu rakam daha önce açıklanandan neredeyse 1000 daha fazla. Azerbaycan birlikleri ise bu sabah Ağdam'a resmen giriş yaptı. Anlaşmaya göre bugün iade edilecek şehre doğru giren zırhlı araçların görüntüsü Perşembe günü sosyal medyada yayınlanmıştı. Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Servisi eski başkanı Hakobyan, Paşinyan'ın eşi Anna Hakobyan'ın askeri liderliğin işlerine karışmaması gerektiğini söyledi. Hakobyan hayretler içinde kaldığını şu sözlerle anlattı. Yabancıların komuta merkezine girmesine izin verilmediğinden yemek yemek için yukarı çıktım. Aşağı indim ve Bayan Anna'nın savaşın gerçekleştiği ekranın önünde oturduğunu gördüm. Bayan Anna oturuyordu ve meseleye karışmadım. Sadece savaş alanında neler olduğunu gözlemlediğini söyledi. Hakobyan, Türk İHA'larına ilişkinde en modern Rus elektronik karşı önlem sistemleri Pol 21 Karabağ'da Bayraktar İHA SİHA'ların faaliyetlerini 4 gün dengeleyebildi. Ondan sonra işlevsiz kaldı diye konuştu. Rusya ve Azerbaycan'la 10 Kasım Anlaşması'na imza atan Ermenistan Başbakanı Paşinyan için hem protesto hem de destek gösterisi düzenlendi. Çarşamba akşamı başkent Erivan'da sokağa çıkan grupların arasında yaklaşık 300 metre vardı. İki taraftan da sloganlar yükseldi. Associated Press, 7.000 muhalifin istifa çağrısını yinelediğini, 3.000 kadar destekçinin ise Paşinyan için gösteri yaptığını aktardı. Yerel medya herhangi bir gerginlik yaşanmadığını bildiriyor. Paşinyan'ın istifasını isteyen protestocular, akşamın ardından bugün de başkent Erivan'da sokağa çıkıp ana caddeleri kapatmaya başladı. Nikol bir hain diye bağıran göstericiler trafiği kesip caddelerden geçen insanları insan zinciriyle durdurdu. Caddenin kapanmasından hoşlanmayan bir minibüs sürücüsü aracını kameralar önünde protestocuların üzerine sürdü, çığlıklar yükseldi. Güpegündüz yaşanan dehşet kameralar tarafından kaydedilirken görüntünün sosyal medyada yayılması üzerine polis soruşturma başlattığını bildiriyor. Muhalefet Partisi liderlerinin protestolara katılmasına izin verilmediğini bildiren Ermenistan yerel medyası, günlerdir süren gösterilerin devam edeceğini aktarıyor. Uluslararası medya, Alhanlı köyünde Ermenistan ordusunca atılan fakat patlamayan beyaz fosforlu merminin etkisiz hale getirildiğini de izledi.
Uluslararası analistler, Fuzuli'de Ermenilerin geride bıraktığı bazı roket fırlatma rampalarının Suriye'de yapılanlara benzediği yorumunu yapıyor. Savaşın ardından Ermenistan'daki en ciddi istifa olarak Dışişleri Bakanı Zohrab Mnatsakanyan kayıtlara geçmişti. Yeni Dışişleri Bakanı Ara Ayvazyan oldu. Ayvazyan geçen ay Dışişleri Bakan Yardımcısı olarak atanmıştı. Rusya lideri Putin geçen hafta içinde yaptığı açıklamada Ermenistan'ın yenilgi anlaşmasını reddetmesi halinde bunun intihar olacağını söylemişti. Dağlık Karabağ'ı Ermenistan dahil kimsenin tanımadığını hatırlatan Putin, Karabağ'ın nihai statüsü belirlenmedi. Bugün var olan statükonun devam etmesi konusunda anlaştık. Bundan sonra ne olacağını gelecekteki liderler, gelecekteki bu süreçte yer alacaklar karar verecek demişti. Ermenistan'ı altüst eden anlaşmaya göre Dağlık Karabağ'daki çatışma hatlarına ve Laçin koridoruna 1960 Rus barış gücü askeri yerleştirildi. Türkiye ve Rusya ayrıca Azerbaycan topraklarında tesis edilecek bir barış gözlem merkezinde birlikte yer alacak. Dağlık Karabağ'daki çatışmalar 27 Eylül Pazar günü sabah saatlerinde Ermenistan'ın ateşkes ihlaliyle başladı. Dağlık Karabağ, BM ve uluslararası toplum tarafından Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanınıyor. Ancak Azerbaycan'ın topraklarının yaklaşık %20'sine denk gelen Dağlık Karabağ ve civarındaki bazı bölgeler 1990'ların başından bu yana Ermenistan işgali altında bulunuyor. Bölgede 1991 yılında Dağlık Karabağ Cumhuriyeti ilan edildi. Ancak burayı uluslararası alanda Ermenistan dahil hiçbir ülke tanımadı. Güney Kafkasya'da 4400 kilometrekarelik bir alanı kapsayan Dağlık Karabağ, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki en büyük sorun olarak yıllardır çözüm bekliyordu. Dağlık Karabağ bölgesinin kelime kökeni birkaç farklı dilin karışımından oluşuyor. İsminin içinde bulunan birkaç dil bile bölgenin tarih boyunca farklı kültürler arasındaki geçişkenliğe nasıl maruz kaldığını başlı başına gösterir nitelikte. İngilizcesi Nagorny ya da Nagorno Karabağ. Nagorny kelimesi Rusça'da dağlık anlamına geliyor. Azerbaycanca'da da tıpkı Türkçedeki gibi dağlık anlamına gelen dağlık ya da yukarı anlamına gelen yukarı kelimeleriyle anılıyor. Karabağ ise Türkçe ve Farsça'da ortak bir kelime olup siyah bahçe demek. 10 Aralık 1991'de yapılan ve bölgede kalan Azerilerin boykot ettiği referandumda Ermeniler Azerbaycan'dan ayrılmak için oy kullandı. Referandumun ardından Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığı ilan edildi. Ancak bu girişim uluslararası toplumda karşılık bulmadı. Ermenistan ordusunun desteklediği Dağlık Karabağ Ermenileriyle bölgede yaşayan Azeriler arasında gerilim bağımsızlık ilanıyla gittikçe yükseldi. Çıkan çatışmalar 1991'de Ermenistan ordusu ve Dağlık Karabağlı Ermenilerle Azerbaycan ordusu arasında sıcak savaşa dönüştü.
Dağlık Karabağlı Ermeniler savaş sonunda bölgenin tümünün kontrolünü ele geçirdikleri gibi komşu 7 bölgeyi de işgal ettiler. Böylelikle Dağlık Karabağ ile Azerbaycan'ın doğrudan temas noktaları oldukça sınırlandı. Dağlık Karabağ sorunu akademik çevrelerce yıllardır donmuş çatışma olarak nitelendiriliyor. Aralıklarla devam eden çözüm müzakerelerine rağmen hem Dağlık Karabağ-Azerbaycan temas hattında hem de Azerbaycan-Ermenistan sınırında karşılıklı ateşkes ihlalleri tekrarlandı. Yarım milyon mülteci Azerbaycan ve Ermenistan'a sığındı. Yaklaşık 1 milyon insan zorla yer değiştirmek zorunda kaldı. Dağlık Karabağ çatışmaları başlamadan önce var olan bazı kasaba ve köyler tamamen terk edildi ve harabeye döndü. Azerbaycan topraklarının %14'ünden fazlası hala işgal altında. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.